Merhabalar YKS tayfa, oran orantı konu anlatımı kısmıyla karşınızdayım. Başlayalım. Arkadaşlar oran nedir? Aynı türden iki çokluğun birbirine bölümüdür. Yani elmaları elmalara, armutları da armutlara böleceğiz arkadaşlar. İki kişinin boyu oranı verir. Parayı yaşa bölerseniz arkadaşlar oranı vermez. Aynı cinsten değil. Peki orantı ne arkadaşlar? İki tane oranın birbirine eşitliğine de biz orantı diyoruz sevgili gençler. Bu şekilde gösteriliyor. Ve K da nedir gençler? Orantı sabitidir. Bu değişmez. Sabit bir değerdir. Örnek verelim. 3 bölü 6 da 4 bölü 8 de 1 bölü 2 de birbirine eşittir. Hepsi de yarım gençler. Özelliklerine geçelim. Geldik ilk özelliğimize. Gençler içler dışlar denir. Burası BC kısmı içler, AD kısmı da dışlar arkadaşlar. İçler dışlar kısmı birbirine eşittir. 3 bölü 6 ile 4 bölü 8'i inceleyelim. 6 kere 4 24, 3 kere 8 24 birbirine eşit oldu. İçler dışlar yer değiştirirse eşitlik bozulmaz arkadaşlar. Örnek verelim. İçler yer değiştirdiğinde 3 bölü ne olsun? 4 eşittir 6 bölü 8. Gene içler dışlar yaptığımızda gençler ne olur? 24'ü verir. Peki dışları değiştirelim bu sefer. Ne olur? 8 bölü 6 eşittir 4 bölü 3. İçler dışlar yapalım. Yine 24 eşittir 24 olur. Gençler içler dışların yeri değişirse eşitlik bozulmaz. Bunu unutmuyorsunuz. Gençler oranlar birbiriyle yan yana toplanırsa ne olur? 7 bölü 14 mu oldu? 7 bölü 14'te görüldüğü üzere yine 1 bölü 2'ye eşit olur. Gene orantı sabitimiz değişmedi gençler. Çarpıldığında ne oluyor? Hadi inceleyelim. 3 ile 4'ü 6 ile de 8'i yan yana çarpıyoruz. Ne oldu? 12 bölü 48 mi yaptı? Sadeleştirdiğimizde 12'ye böldük 1, 12'ye böldük 4 mü? Bu da gençler 1 bölü 2'nin karesi mi yaptı? Yani orantı sabitinin karesine eşit olmuş oluyor çarpım durumunda. Yani 1 bölü 2'nin karesi olmuş oluyor. K kare olmuş oluyor gençler. Orantının kısaca özellikleri bu şekilde. Şimdi doğru orantı ve ters orantıya geçelim. Geldik doğru orantıya. Gençler iki çokluktan biri artarken diğeri de artıyorsa veya biri azalırken diğeri de azalıyorsa biz buna doğru orantı diyoruz. Örnek 2'den 4'e ne olmuş? Artmış değil mi? 5'ten de 10'a artarsa gençler bu doğru orantı olmuş olur. Ya da 8'den 4'e azalmış, 16'dan 8'e azalmış değil mi? Bu da yine doğru orantı olmuş olur. Artarken artıyorsa ya da azalırken azalıyorsa gençler bu doğru orantıya giriyor. Doğru orantıda çapraz çarpımlar birbirine eşittir. 2 çarpı 10 ile 4 çarpı 5 20'yi verir. 4 ile 16, 8 ile de 8 çarpımları, yani bir nevi içler dışlar birbirine eşit olmuş oluyor gençler.
Ve yine doğru orantıda bu şekilde gösteriliyor. Eğer ki soruda x ile y orantılıdır diyorsa bu anlayacağız ki biz bunların doğru orantılı olduğunu gençler. Gelelim ters orantıya. Ters orantıda ise gençler eğer biri artarken diğeri aynı oranda azalıyorsa ya da biri azalırken yine aynı oranda artış gösteriyorsa biz buna ters orantı diyoruz. Örnek gençler, 2'den 4'e giderken ne olmuş? Artmış değil mi? 10'dan 5'e giderken ne olmuş? Azalmış. 2 katına çıkmış, yarıya düşmüş. Yarıya düşmüş, 2 katına çıkmış. Arkadaşlar görüldüğü üzere zıt. Yani bu ters orantı olmuş oluyor. Ters orantıda nasıl yapacağız? Yan yana çarpımlar birbirine eşit. 2 çarpı 10 ile 4 çarpı 5. 8 çarpı 8 ile 4 çarpı 16 birbirine eşit. Ve ters orantılı da arkadaşlar bu şekilde göstermiş oluyoruz gençler. Unutmayın, artarken artıyorsa ya da azalırken azalıyorsa bu doğru orantı. Artarken azalıyorsa ya da azalırken artıyor ise bu da ters orantıya giriyor gençler. Gelelim şimdi ortalama kısımlarına. Son kısımdayız. Aritmetik ortalama ve geometrik ortalamayı da açıklayacağız gençler. Aritmetik ortalama ne? Elimizde sayılar var. 3 ile 7 var gençler. Bunları toplayacağız. Kaç sayı var? 2 sayı var. Böldük. 10 bölü 2'den 5'i vermiş oldu gençler. 3 sayı olsun. 1, 2, 3. Kaç tane sayı var? 3 sayı var. 3'e böleceğiz. Ne yapar? 4, 2 daha 6 bölü 3'ten 2 yapmış oldu. Aritmetik ortalama bu kadar gençler. Gelelim geometrik ortalamaya sevgili gençler. 2 tane sayımız mı var? 2 tane sayımız var ise içerisine yazıyoruz ve 2 sayı olduğu için derecesi 2 tane olmuş oluyor. Yani kök 64 olmuş oluyor ikinci dereceden. Köklülerde kök 2'yi biz 2'yi göstermiyorduk. Gerek yoktu. Biz bunun zaten ikinci dereceden olduğunu biliyorduk. Kök 64 de 8'e eşit gençler. Başka bir örnek verelim gençler. 1 olsun, 3 olsun ve 9 olsun. Kaç tane sayı var? 3 tane sayı var. Bu sefer kökün derecesi 3 olacak arkadaşlar. Çarptık ne yapar? 3. dereceden kök 27 yaptı. Arkadaşlar neyin 3. derecesi 27 verir? 3 olursa arkadaşlar 27 vermiş olur. Bu da bu kadardı gençler. Video eğer hoşunuza gittiyse beğeni tuşuna basarak destek olabilirsiniz. Bu da beni motivelendiriyor. Çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki konu anlatım videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.